Paket tanımlarını oluşturarak fatura, irsaliye, sipariş, teklif gibi formlar üzerine oluşturduğunuz paket içerisindeki ürünlerin hızlı bir şekilde aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Paket tanımlarının nasıl oluşturulduğunu inceleyelim. Oluşturacağımız paketin kodunu ve adını yazalım. Pakete barkod üretmek istiyorsak barkod tipini seçtikten sonra barkod butonuna basalım. Tercihimize bağlı özel kod bilgilerini girdikten sonra kaydedelim ve stok tanımları alanına geçelim. Görmüş olduğunuz stok ekleme veya çoklu stok ekleme butonlarından faydalanarak paketin içerisinde yer alan ürünleri tek tek ekleyelim. Paket içerisinde yer alan ürün miktarlarını miktarı alanından belirleyebiliriz. Ürünün fiyatını direkt olarak stok kartından çekmek istiyorsak dilediğimiz fiyatı belirtebilir veya elle giriş diyerek manuel olarak fiyat girişi yapabiliriz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabiliriz. Bu şekilde tanımlanmış olan bir paketi faturaya aktardığınızda paket içerisinde yer alan ürünleriniz belirttiğiniz miktar kadar yansıyacaktır. Oluşturduğunuz paket içeriğinin faturaya aktarılmasını istemiyorsanız asorti seçeneğini işaretleyerek ana stoğu seçim yapmanız gerekiyor. Ana stok olan okul seti stoğunu ayrı bir stok olarak tanımladıktan sonra ana stok ve asorti sistemi kullan seçeneklerini işaretleyerek kaydedelim. Paket tanımları alanında yer alan bilgi kodu alanından oluşturduğumuz stoğu seçim yapalım. Kaydı tamamladıktan sonra bu şekilde oluşturulan bir paketin faturaya nasıl yansıdığını inceleyelim. Gördüğünüz gibi paket içerisinde yer alan ürünler değil, asorti olarak yani ana stok olarak belirlediğimiz ürünümüz fatura üzerine aktarılmış oldu.